Bu kadar çok seyahat ediyorsun ve hiç hastalanmıyor musun? Ben hastalanmamak için sabahları aç karnına evden çıkmadan bir tane bundan içiyorum. Zencefil var burada taze, zerdeçal, limon, nar var, mandalina var, bir tane greyfurt var. Bu soğanın burada ne işi olduğunu bilmiyorum, yanlışlıkla girmiş. Önce meyvelerimi soydum. Özellikle zerdeçal çok leke bırakıyor, dikkat edin. Bu arada şili biberi de koymak gerekiyor ama onu bulamadığım için böyle Urfa isotu koydum. Ve şöyle bir robot var. Şimdi hepsini atıp çalıştıracağım. Limonu kabuğuyla koydum. Onun dışındakileri soydum. Biberimi de ekledim ve şimdi suyunu ilave ediyorum. Bunların hepsi göz kararı bu arada. Bu normalde narsız oluyor ama ben biraz daha tatlı olsun diye nar koydum. Dileyen tabii bunu süzebilir posasından kurtulmak için ama ben posayla seviyorum. Ya da bunun üzerine normal sıcak su ekleyip bir çay gibi içebilirsiniz. Şimdi içeceğim. Tadı çok keskin zencefil ve biberden dolayı ama ben bunu seviyorum. Sabahları evden çıkmadan mutlaka bir shot içiyorum en az. Bazen akşam evdeysem bir kez daha içiyorum. Ben bunu bağışıklık sistemimi güçlü tuttuğu için paylaştım. Size uyar mı uymaz mı ya da içindekilere alerjiniz var mı bilemem. Ama bazen arkadaşlarım bile çok merak ediyor. Hani bir hafta denize gidiyorsun, bir sonraki hafta geliyorsun kayağa gidiyorsun. Hani bu yoğun tempoda bedenin nasıl dayanıyor, hiç hastalanmıyor musun? Bir eksi 10 derecedesin, bir 40 derecedesin diye. Ben birazcık beslenmeme borçluyum sanırım. Çok iyi beslenmesem de böyle sağlıklı takviyeler yapıyorum sürekli. Bunun gibi iki şişe çıktı bugün. Bunu seyahate giderken de yanıma alıyorum mutlaka.